Hayır. Büyük bir savaş çıktı. Evet, gerçekten de büyük bir savaş çıktı. Askerler saldırın! Gelin buraya. Siz gelin. At! Al sana. Şanslıydınız. Hat! Al sana. Hayır. Sen de kimsin? Geber! Aa! Saldırın askerler! Aa! Oh! Bunu siz istediniz. Aa! Hayır, ıskaladım. Ama bir dahakine ıskalamam. Ha! Ölümüne savaşa gidiyorum. Ah! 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 Allah! Ah! Biz uzay askerleriyiz. Gelin bakalım buraya. Sizi geberteceğim. Hayır kaptanım. No!
Aa! Hayır, ben savaşmaya gidiyorum. Acil! Aa! Aa, sana! Aa! Aa! Ben gelin bakalım buraya. Al sana. Aa! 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 Iskalıyor. Alın size. Onu da ben halledeyim. Aa! Hepsinin işini bitirdik dostum. Evet. Hadi gidelim. Ben 4 elementin değil, 100 elementi ustası, tüm evrenlerin ustası, en büyük kralın, uzayının kralı benim. Anladınız mı? Eğer bir saygısızlık karşı gelirseniz ikinizi mahvederim. Tamam. Kardeşim sakın hiçbir şey yapma. Uzayının, evrenlerin en güçlüsü bu. Bu yüce ustamız. Ah. Yüce Karse'ye hoş geldiniz. Eğer bir saygısızlık yaparsanız askerler sizi öldürür. Değil mi? Evet. Ah. Emir Samuray patron nerede kaldı? Onları çağırmıştık. Ve kurabiyeyi de. Kurabiye Emir Samuray patron ve o Error. Error'u çağırmıştık. Error 304 çağırdık. Error 304'ten Emir Samuray patron kurabiye nerede kaldı? Efendim bilmiyorum. Birazdan gelirler. Hayır! Nasıl hayatta kalabiliyorsun? Hayır. Mo Freddy ne Gold Freddy. Hayır, bunlar nasıl hayat? Sen nasıl hayatta kaldın? Sen iyileşmiştin. Bana nasıl da büyük saygısızlık ediyorsun? Ben sana konuşmana izin vermemiştim. İzin vermeden konuştun. Bu bir saygısızlık. Karşı gelmek. Çakeri çeneni kapat. Tamam yüce ustam.
Ve şimdi Yüce Usta da ne derse onun sözünü dinleyin. Herobrine'in dostu Yüce Usta. Herobrine'e Yüce Yüz Elementin ustası. İkisi de dost. Anladınız mı? Anladık, anladık, anladık. Anladık. Şimdi siz dördünüz niye birbirinize düşmansınız? İki tarafta. Ha, onlar her zaman bize kötülük yaptı. Her zaman. Yalan atıyor. Yüce Ustam. Kapatın çenenizi. İsrar yok. Ben kime konuşmanı istediysem o kişi konuşacak. Emir Samuray patron, senden başlıyorum. Benim dostlarımı öldürdü. Bize saldırdı. Her tarafımızı mahvetti. İntikamlanmak için de onu öldürdük. Bu bir cezadır. Cezalandıracaksınız. Nasıl yani, ben mi? İki tane Yüce Usta'nın üyesi gelin. Çabuk. Geldik. Tut elim. Yüz elementin ustası. Benim dört üyem vardır. Dördünüz de sizsiniz. Siz ikiniz bunlara cezalandırıyorsunuz. Tamam Yüce Yüz elementin yüce ustası. Siz dördünüz de cezalandıracaksınız. Hımlamayı bırak, köpek misin lan, seni hayvanat bahçesine sokalım. Oo, iyi laf soktu ama. Ha, sen de geldin kurabiye ve uzayı yöneten kişi. Evet. Senin amacın neydi? Benim amacım Mofredin'le Emir Samuray patronu cezalandırmaktı. Benim de amacım buydu çünkü ikisi çok kavga ettiler. Çok. Ben onları kaç sefer uyardım, hiç sözlerimi dinlemedi. Bakıyorum da Yüz elementin yüce ustası. Benim askerlerime saldırmışsınız. Emir Samuray patrona ve senin askerlerin. Onlar benim askerlerim değildi. Sen bana karşı mı geliyorsun? Sen bana karşı mı geliyorsun?
<clears throat> Yüce Usta, affet beni lütfen. Özür dilerim, beni affet. Yalvarırım affet. Senden herkes korkuyor. En büyük sensin. Affet Yüce Usta. Yüce Yüz elementin ustası. Sana saygı buluyorum, saygı duyuyorum. Senin emrine hiç kimse karşı gelemez. Beni affet. Seni son kez affediyorum. Eğer bir daha karşı gelirsen mahvolursun, bitersin. Artık kral falan olamazsın. Krallıktan çıkarsın. Yüce Yüz elementin ustası. Özür dilerim.